Hepinize merhaba dostlar, yepyeni selamlar, ben Deniz Atamız. Bugün Minecraft'ta Minecraft kanalından devam ediyoruz dostlar. Biliyorsunuz yine sonraki videoda maden inmiştik. İlk elmasımızı bulmuştuk. Ve alt tane falan bulmuştuk. Bugün dostlar ahır yapacağız. Şuraya tabi tabi şuraya yapacağız. E, bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi önümüze geçelim. Dostlar ben eşyaları hazırladım. Gördüğünüz üzere şöyle çitlerimiz var. Kamp ateşleri falan filan yapraklarımız var. Hemen başlayalım o zaman. Şöyle şurayı kapatayım. <clears throat> Bir egzotik ahır gibi bir şey yapacağız. Ben başlarsak sevinirim. Şimdi şöyle başlangıcı önce şuradan yapabiliriz. Şöyle bir, iki, üç. Sonra burası kapı oluyor. Pardon, buraya şey koyuyoruz. Kapı koyuyoruz şöyle. Şimdi bu böyle oldu. Şu aralara da koyalım. Şöyle. Böyle oldu. Pardon, pardon. Şöyle. Şöyle. Böyle de bunu tamam. Buradan devam ediyoruz. Bir oldu. Tamam ya. İki, üç. Şu tam, ay, tam yetiyor. Buraya beş blok yaparak gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Karşı tarafa da yapıyoruz. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Biz neyde hata yaptık? Tamam. Neyde hatamızı an yaptığımızı anladım. Böyle bir kardeşim. Şöyle. Şöyle. Bunu da şöyle yapıyoruz. Okey, biraz hata yapmıştım. Aynen şimdi oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Şimdi full buradan götürüyoruz. Sonra bunun üstüne kamp ateşiyle kaplayacağız. Yani böyle oldu. Evet, tamam, böyle yapıyorsa böyle yapalım.
Aynen işte böyle koyalım. Evet, şöyle şöyle şöyle. Koy bakayım böyle şöyle şöyle şöyle. Tamam. Bunu söndüreceğiz şimdi. Şöyle. Tamam. Nasıl seviyorum ben. Söndür hepsini. Şöyle şunu da söndür. Söndü mü? Sönmeyen kalmadı. Tamam. Şimdi şuradan bir beş blok falan bir çıkmamız lazım. Tabii çıkmıyor. Şöyle yapıp şöyle üstüne atlamamız lazım. Şöyle yapsak güzel olur. iki, üç, dört çıksak yeter bence. Evet, hepsinden dört blok çıkar yeter ya. Tekrar bunu buraya koyuyoruz. Şöyle çıkıyoruz. bir. Kapı koyduk abi. bir, iki, üç. Kaç? dört çıkardım. bir, iki, üç, dört. Bir tane daha. Şöyle bu eşit koysak. Şunu şöyle koysak. Sen şunun yerine koyalım. Böyle kapı yap desek. Yok şurada aynı. Böyle. Aynen işte bu. Bu böyle oldu değil mi? Evet. Şunun yanlarını kapat şöyle. Küçük bir yer ama yine yani yerde böyle ağırımız olsun bir tane. Şimdi böyle yapacağım. Şöyle şöyle ikili kapı yapalım. Aynen şunu şöyle ikili kapı. Şunu şöyle başlangıçlarını koy. Şöyle döndür bakayım bunu. Tamam. İkili kapı. Aynen böyle işte. Güzel. <clears throat> Şöyle hemen gidip şunları da koyalım dostlar. Biraz sesim kötü olabilir. <coughs> Sesim biraz kötü olabilir. Hastayım biraz. Kusura bakmayın. Şöyle, şöyle yaparsak aynen. Koy bakayım. bir, üç, dört. iki, üç, dört. iki, üç, dört. Oraya yetişir mi? Yetişmez. Yetişmeyebilir zaten. Şöyle. iki, üç, dört. Şuraya yetişiyor mu? iki, üç, dört. Şuraya yetişir mi? Yetişmez tabii, niye yetişsin ki? Şimdi iki, üç, dört. Şimdi bunun üstüne koyacağım. Şöyle. Biraz zor olmadı gibi ama yapacağım. Tam koymuyoruz ya. Ha, farklı oluyor ama. Sıkıntı yok. Şimdi şöyle getir bakayım. Aynen böyle işte. Böyle söndür bakayım. Bunlar beni yakar ki şimdi Allah aşkına. Tamam, artık böyle böyle gideceğiz ya. Şöyle söndüre söndüre. Koya koya gideceğiz işte. Biraz sıkıntı bir şey ama çok şey yok. Güzel durması için kamp ateşlerini kullanmamız lazım. Şimdi şöyle koyduk. Ha, yanmadı mı? Gelmişken şöyle yapalım. Ama burası farklı oluyor. Şöyle şunu şöyle hizalarsak. Şimdi oldu. Hedefin değişiyor mu? Değişiyor tabi. Şöyle yapmamız lazım yani, değil mi? Aynen öyle işte. Biliyoruz bu işi ya. Aynen böyle işte. Bunları söndür. Sen oğlum yansana. Ne oluyor oğlum sabah lan? Yansana lan. Ama sen uğraşamam. Bunlar niye yanmıyor? Şöyle. Şöyle. Hmm. Bunlar niye yanmıyor bilmiyorum. Yağmur falan mı yağıyor şu an bilmiyorum. Yok. Akşam da olmamış. Bence akşam oldu da. Biz bilmiyoruz. Şöyle bir gideyim ben. Baksana iskeletler falan da uyuyor. Akşam falan mı oldu? Aynen akşam olmuş da. Onun bayı. Ha, senin de evimi şey yaptım.
Yo. Sabah da değil. Ay akşam da değil. Demek ki oyunda şu an bug'lı. Şöyle lan ya. Bizi aşağı attılar ya ama. Hmm. Bir sıkıntı olmuş aynen tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Let's go, let's go, let's go. Ya kardeş bir git ya. Beni bir salın ya. O aşağı almasın. Kemiği aldım. Bir şey. Kim abi? E, öleceksin ama. Yani öldür şimdi ne gerek vardı yani. Şimdi şöyle gidersek. Bunlara bir dakika. Tamam, güzel ahır oldu bu arada, gerçekten beğendim. Şimdi şöyle yukarı çıkarsak sevineceğim bir yandan. Böyle koymaya devam etsek oluyor değil mi? Evet, tamam oluyor. Ama şöyle şöyle koy şunları. Şöyle hop hop hop. Tamamdır. Bunu da koyduk. Bunu da koyduk. Bunu da koyduk. Koydum onları, aynen tam koyduk. Ya duman çıktığı için bir şey gözükmüyor da ondan diyorum. Hoppa. Böyle yapacağını zannettim ben de. Orada bir stack yetmiyormuş bu arada. Yetiyormuş da ama en iyisi iki sene falan kalıyormuş. Orada size bir stack, bir stack falan ama ateşi yapabilirsiniz. Ya kamp ateşi yani bir stack yeter ya. Yetmeyebilir de bu arada. Yine iki stack falan iki buçuk stack falan yapabilirsiniz yani. Size kalmış bir şey yok. Şu yemek yiyeyim biraz. Son yere gelmek zorunda. Gelmek üzereyiz. Geldik hatta şöyle. Son kez şunları koyuyoruz. Şöyle. Kanka ben yanacağım galiba. Evet, tabii. Şunları bir envanterden atalım. Hani bir iki buçuk stack yaparsanız yeter mi? Muhtemelen. Aynen öyle işte. Şimdi bize hayvan koymamız lazım. Yani ki ha, buraya cidden yapmadım. Şöyle. Dekorasyon da vardı. Bunu kırarsa sevinirim. Yani olmayacağım tabii ki olmaz. Ya, çıkmam lazım yani. Yani bir stack yaparak da yaparsanız o da yeter, sıkıntı yok. Zaten yapılışını gördünüz, yapar, yaparsınız. bir, iki, üç. Şöyle yapıyoruz. Aynen tam üç tane etti.
İşte böyle. Bilmiyorum, bakın şöyle bir şey yaptık yani. Çok mu büyük oldu? Boş verin, sıkıntı yok. Şimdi şöyle şunları yol gidiyor gibi. Yap şöyle. O da şuradan gidiyor. Şuradan da şöyle çaprazlamasına giderse sevinirim. Aynen böyle. Yani şu ortaya böyle gidiyor. Ha koy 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 geliyorum. Geliyorum. Sana böyle saat geliyorum. Ben de buğday olması lazım. Buğday kırk yedi tane varmış. En azından bir tane hayvan koyarım ya. Gel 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 gel. Senin için de bunları açıyorum da. Sizi buraya koyayım. Ben şaka yaptım yalnız. Şaka yapma, şaka yapma. Buğday yere düşmüştü ya. Düşmezmiş şuraya bir tane. Ha, düştü. Gel. Senin arkadaşına var, gel şunu alalım. Gel gel. Gel. Gel gel gel. Aa, ağır güzel oldu lan. Gerçekten baksana buraya uydu açıkken çok güzel oldu bu arada. Ben göster göstereceğim size. Gel. Gel gel gel. Sizin yeriniz de burası olsun. Artık diğer yere de şey, şeyleri koyarız. İçeri beni kızdırma, gel. İçeri gel. Beyler. Bak sizi besleyeceğim burada. Fazla artistlik yapmayın bana. Öldürsün dedim size. İçeri. İnek bakayım, son kez bir inek bakayım da. İnek var mıdır burada ya? Ara ara şu son kez şu yapayım da. Vardı bölüm başından önce şurada. Şu son kez şu evimizin arkasına bakalım. Sen ne yapıyorsun orada ya? Böyle meşale koyayım ben. Koyalım şöyle. Ben şöyle şuraya bakayım da. Ee, inek yok gibi ya dostlar. Ya bulurum da sıkıntı yok ama işte bir saat uğraşmak istemiyorum bununla. Ama güzel oldu bayağı zahırımıza. Şöyle üstten bakalım. Baksanıza çok güzel oldu ya. Şu harita haritaya çıkarayım. Baksanıza ne güzel oldu ya. Gerçekten bayağı beğendim ben. Siz de beğendiyseniz birer like atmayı ve videomuza e, yorum yapmayı, bol bol yorum yaparsanız e, şöyle çıkabilir. Seviyorum, başka yerlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bye bye.